Herkese merhabalar değerli dostlar. Yepyeni bir seven Days to Die Alpha yirmi bir güncellemesiyle herkese tekrardan merhabalar. Ee, ikinci bölümdeyiz. İlk bölümde rastgele yerlere birkaç tane kasa attık. Hatta hemen şöyle size göstereyim. Şunun arka tarafında olması lazım. Ee, hala bir yerleşkemiz yok. Ve bu arada hala görev yapmaya çalışıyoruz. Ee, üç tane kasamız var. Pardon dört. Şimdilik idarelik olarak üstümüzdeki malzemeleri oraya boşalttık. Daha sonrasında ise görevleri yapmaya başladık. Ve hala görev yapmaya devam edeceğiz. Zombi miydi o? Hala görev yapmaya devam edeceğiz. Ve bunun artık bugün bir en azından idarelik olarak bir yerleşme alanı bulmak istiyorum. Onun için biraz deneyeceğiz. Biraz çabalayacağız. Adam akıllı bir yer bulana kadar en azından şimdilik. Maalesef şu an öyle bir şey mümkün değil. <clears throat> Bir göreve gidelim. Şunları aldıktan sonra. Yardırıyorum. Yılan var bir yerde, yılan var. Bu ne? Oo. Başlattım. Şu an yerin dibine doğru gidiyorum. Selamun aleyküm. Şu yayı alayım da elime. Gidiyorum. Bu arada kask ışığımız var. Oha. Arkamda da geliyor. Ben de ona vurdum. Ama o da bana vurdu. Herif ölmüyor. Aa, öldü. Bu da mı öldü? Bir şey daha geliyor. Geldi. Sıkıştım. Sıkıştım. Çok kötü sıkıştım. Buranın bir çıkış olması lazım ya. Oha, kırıldı. Bununla vuracağım. Oha, bir de şey kaptık. Enfeksiyon kaptık. Ya bu hiç iyi olmadı. Yaptım hadi. Şuraya bak. Şuraya bak.
Aha. Hop. Bu vardı değil mi bizde? Aynısı var. Yine de alacağım. Şunu atacağım. Ee, şunu alayım. Bal mı bu? Oh be. Bu işe yarar işte. Zaten staminamız bayağı kötüydü. Yapıştır. Başka bir şey var mı? Var. Başka bir şey var mı? Yok. Yardırıyorum o zaman yukarıya doğru. Ve gidiyorum buradan. Nereden geldim? Buradan gelmedim kesin. Ee, buradan geldim. Şuraya girdim. Buradan geldim. Şuraya girdim. Arka taraftan gideceğim. Yani şuradan. Ee, demek ki adamlar boşuna bunu koymamışlar. Tamam. Aynı yere geldim. Şimdi bir daha düşsem bir daha mı kırılacak? Ee, hadi. Bir iki saat daha. Yolu bulamıyorum. Burayı hatırlıyorum. Oğlum dönüp dönüp aynı yerden gelip aynı sürekli ayağımı kıracağım ben ya. Şu an stamina yerlerde. Şuradan bir gidelim ya. Bir, ah buldum. Oh be. Bu hem bana hem size ızdırap olur. Kırmızı et. Izgara et ve kırmızı. Gitmiyor. Karakter ilerlemiyor ya. Selamünaleyküm.
Well, you did. Drop your weapons or drop your drawers.
Ee, tahta, pompalı, dürbün iki x. Tahta ver. Ver tahta ver. Hiç iş var mı? Zombileri temizle yüz on dokuz metre.
There's this glad you came to your senses.
Yani normalde böyle bir şey hayatta yapmazdım da. Ya dediğim gibi biz bu şekilde yani çok sıkıcı olacaktır diye düşünüyorum. Hem sizin açınızdan hem benim açımdan <laughs> böylesi daha hayırlı diye düşünüyorum şu an. Hatta molotof var mı şu an üzerimizde? Molotof yok. Bu arada görevi aldım ama hani ölürsem görev iptal mi oluyor acaba?
Bir deneyelim ya. Açıl. Ver. Deniyorum. E. Deniyorsun. Gir. Hiç bana işlemedi bu. Hiç işlemiyor bu. Yok. İşlemiyor. Biraz güçlenmiş olabilirim. Ha, deri burada ya. Bunu onarabiliriz şu an. Şu arabayı kırmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakayım. Başlıyorum. Oha. Ne oluyor lan? Oğlum bu çalışıyormuş ya. Oo. Şunla. Herif ne, niye bu kadar çok dayak yedim ben? Oo. Abi yoldan geçen polis arabalara sakın dokunmayın. Olay hiç tatlıya bağlanmıyor. Yakınıma bir yere doğ, yat, yatağımda doğ. Ya, yatağımda doğ. Şimdi kırabiliyor muyum? Bunun susması lazım. Aa. İçinde alarm çalıyor ve diğerinde alarm susturuyor. Ama güzel malzeme. Oo. Harbiden malzemesi güzelmiş bak. Yalan yok. Bu arada göre-, görev iptal olmuyormuş. Şimdi bir deneyelim. on beş, yirmi yedi, on beş. Ya bu, bu en iyisiymiş. Saat dokuz buçuk. Hava birazdan kararacak. Ben göreve gidiyorum. Bu arada acıkmışım. Niye? İyi oldu. O zaman şimdi ben az önce bunları boşalttım ya. Bunu başlattıktan sonra tekrardan boşaltabiliyorum. Bu arada arkamda şu an şey var. Zombi. Nerede? Şurada. Gel. Of, iki tane vurdu lan. Seviye dört. Bir de bunlara birkaç tane daha böyle sağlam malzeme attık mıydı? Çok iyi iş görecektir. Burada araba yok muydu az önce benim bulunduğum yerde? Hatta açılmıyor demiştim. Hadi ya. Hani tek mermi de anlamında. Oha. Korktum lan. Ne oldu? Niye gelmiyor? Abi iki, iki tane vuruyor. Ya ben senden az dayak yiyorum ya.
İngiliz anahtarı lazım. Böyle pat diye önümden çıkacak diye. Ana loot burada. O zaman hepsi burada. Ne geziyorsun ya? İşte nefret ediyorum var ya bundan. Ya yine mi? Yine mi? Yine mi? Yine mi? Can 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 can. Ne oldu? Bilek sıyrılması. Sıyrık tedavi edildi. Tamam o zaman yapıştır. Ha burada değil de ya. Şu delikten atlıyordum. Görev tamam mı? Görev tamammış ya. Görevi bitirmişiz. Ver abi. Ah, seviye dört bıçak. İki tane pompalı. Sadece iki tane koymuşlar bırakmışlar oraya ya. Ne? Çelik mızrak. Ya mızrak yapabilirsek ne kadar güzel olur. Ama şu an yapamıyoruz maalesef. Yani çelik yapamıyoruz. Başka bir şey var mı? Bir şey geliyor. <clears throat> on sekiz. Güzel malzeme. Hatta şunun içindeki suları da alayım. Şuraya atayım. Bu ne abi? Menzil hasarı yüzde elli arttırır demiş. Geç. Şu eti alsın. İşaretlediğim yere bir gideyim. Orası herhalde yanılmıyorsam. O korktum lan. Airdrop olması lazım. Yani tam da emin değilim ama. Öyle bir şey hatırlıyorum ben sanki bir önceki bölümlerde. Bu arada ben rastgele bir yere işaretlemişim ya. Baksana. Ne airdrop? Aa, yok. Airdrop var ama suyun içinde. Nasıl alabiliyor muyum acaba onu? O nasıl oluyor ya? Ve karakter dondu. Hiç ilerlemiyor bile. Dalıyorum. Dalıyorum ama aşırı derecede şu an yavaş ilerliyor. Aldım. İlerliyor mu acaba? Yukarı çıkıyor mu ya? Şu an, şu an yukarı mı çıkıyorum? Oha ne kadar uzaklaşmışım ya.
Karaktere bir yüzme efekti vermemişler ya. Vallahi bata çıka bata çıka gideceğiz herhalde bu şekilde. Az önce ne aldığımı da hatırlamıyorum. Hiç bakmadım. Direkt almak aldım yani. Hızlıca. Nasıl? Köpek var burada. Köpek var. O kulübeyi nerede görsem tanırım. O zaman hazır köpeği de öldürmüşken girilir değil mi buraya? Gel. Bak, bunu da kaçırdım bunu. Bir şey daha mı geliyor? Saat dört. Yani gündüz oldu. Versene lan oklarımı. Hadi bir yemek. Suyuna tüküreyim sizin. Dalga geçer gibi ya. Bura niye kilitli? Nasıl açılıyor bu? Bir de öbür taraftan deneyeyim. Burası herhalde araba yıkama yeri. Nasıl kaçırıyorum ya dibinden? Nasıl kaçırıyorum ya? Ee, aç. Yok, açılmıyor. Aynen dediğim gibi burası herhalde araba yıkama yeri. Bilmiyorum, tam çözemedim olayı ama. Neyse. Boş. Yukarı çıkıyorum. Ama nereden? Ee, e, nasıl çıkıyorum ya? Burası çıkış değil. Ben buraya atlayamam. Atladım. Gel. Yat aşağı. İki kişiler şu an. Gel. Son bir stamina daha kaldırır. Aa, ölmedi. Oha. Kaçırdım onu da. Onu mecbur yapmam lazımdı çünkü stamina kalmadı işte. Anıllık nerede? Gerçi bir an arka tarafına girmedik değil mi biz? Ya büyük ihtimalle buradan gireceğiz. üç bin. Yok. Ver. Giriyorum.
Bayağı iyi bir yere düştük herhalde. Oha. Oha. Bu iyi haber. Orada ekle. Yapıştır. Şunu tamir edebiliyor muyuz? Ediliyor. Güzel. Atladım. Gelenler var. İlkin bir götü sağlam alayım. Ondan sonra bakarız bir çaresine. Hadi gelin. İki tane kafadan vurmam lazım acaba? Oha. Herif ne fake attı lan? Yok. Emanet çekmem lazım. Buna emanet şart. Başka kimse var mı? Ona bakayım da ondan sonra. Ne oldu? Seviye atladı. Yaptı. Bunlar gitti herhalde. Lan bir yerden bir zombi. Oh, oh, oh. Gel. Kurtlara sıkmak istemiyorum. Kurtlara hiç sıkmak istemiyorum. Onun için a, a, oo. Abi. Seviye altı bir de. Arbalet değil mi bu? Taş aletleri üç seviye. Bir şey mi geliyor? Ne yemekmiş ya? Haşlanmış et. Gel. Yine dayanıklık, yine dayanıklık, yine dayanıklık. Oha, burada şey varmış ya. Sağlık. Buradan girilir. Hadi bir yemek ver be. Yok. Yemek yok abi. Harbiden yemek yok. Ee, şuna bakamadık değil mi? En sonunda bunu açtık kaçtık. Taş alet kilidini dört. Burası güzel.
Burası olur gibi lan. Güzel bir yere de benziyor aslında. Oha. Bir şey çalışmadı. Dış duvarları kaçlık? bin iki yüz. Az. Ee, çıkalım şuradan.
Everything is for sale.
Al.
Incredible. I didn't think you'd pull it off.
Hmm, şimdi.
Here's your bounty.
Üretim becerisi dergisi. Yok, şunu mu alayım ya? Üretim ama ne üretimi ya? Abi her ikisi de lazım herhalde bize. Kaldırım taşı beş yüz. Sen bana bundan ver. Fazla da düşünmeyeyim. Yoksa her an kararım değişiyor. Tamam. <clears throat> Bana bir görev daha ver.
That's right. Look at the math.
Yakın ama.
You got time to do well.
Zombi temizleme. Diyorum.
I'm waiting.
Şunu aldım. Başlattım. Arabayı söktüm. Şimdi karga gelecek. Herhangi bir şey gelecek. En son karga gelmişti. Hadi. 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 Hala kargayı bekliyorum. Aha yemek. Ama bu sefer de su lazım. Hayda. Gir çık yaptım. Herkes çıksın diye. Ee, gel. O gitti. Ne diyor? Alanı temizle. Tamam. Abi aşırı derece stamina yiyor ya. Yetişmeyecek herhalde. Yok, zor. on beş, on dokuz, iki, otuz tamam. Görev doldu. Okum yok bu arada. İki tane adam. Nasıl oldu o? İki tane adam. Lan. Bir tane kuş öldürdük. Görev tamamlandı. Bunları da almadan gitmem tabi. Ver. Bu ne? Tahta bloğu değil mi bu? Aynen öyle. Hadi güzel bir şey. Ağır ne? Görs mü? Oha, kırıyorduk ya. Hmm, başka. Bir mızrak falan deneyelim mi? Mesela. Muşta.
Yapamıyoruz. Mızrak. Yapamıyoruz. Boş. Ee, ver. Tamam, gidiyorum artık yani. Burada yapab... Selamünaleyküm. Lan. Adama tıklayamıyorum.
I never. What's your story?
Heh. Şimdi tarih, tarihli amacı ne lan? Artık konserve dışında fast food kalmadı. Bu ölçü sayesinde ya, geç. Şunu alıyorum o zaman. Aldım. İş var mı? Hala iş var mı diyor ya. Özel iş yok bizde şu an. Niye? Hala seviye bir. O zaman şunu işaretliyorum.
Interested in a gig? Okay, we have a deal. Come back when it's done.
Şunu al, şunu al. Şunları at. Şunu al. Ee, tamam. Bir de şu airdrop'a bakalım. Of dibimizde. Nerede? Lan. Grubum. Alıyorum şunu o zaman. Oha. Bir dakika. İlkin hepsini bir alayım da. Şimdi. Üretim becerisi dergisi bilmem bir şeyler. Elektrikli tuzak geç. Taktik savaşı, saldırı tüfeği. Bor makine tüfek seviye üç. Başlıkta iskele genellikle mühimmatı içeren paket. Açtım. Of. Doğru dört oldu. Ama bizde altı var zaten. Muşta. Saldırı kilidini açtı. Şu an muşta üretebiliyor muyum? Az önce bakmıştık, bulamadık. Muşta hala üretemiyorum çünkü kitabını bulamadım. Yok.